Karadeniz'in köyde yaşayan insanları ne kadar dağına, taşına, toprağına düşkün olsalar da Cide'nin kıyısında yaşayan insanları da bir o kadar toprağına düşkündür. Armutları, elmaları, hurmaları, domatesleri, biberleri, her şeyini kendi bahçelerinde ekip, biçip yiyebilirler. Karadenizliler yeşili o kadar çok severler ki gittikleri her yeri yeşillendirirler. Evet, bugün çok duygulandık çünkü elma pekmezi yapıyoruz. Elma pekmezinin dumanının altında gözlerimiz yaşardı hepimizin.
Yaşarmak üzere.
Mehmet amcanın evindeyiz.
He.
Birlikte elma pekmezi yapıyoruz. Mehmet amcacığım, ben şimdi seni tanıyorum ama yanımdaki hanımefendilerle tanışmadım. Neyin oluyor?
Benim hanım
Sevgi Hanım, Sevgi.
Sevgi Hanım.
Sevgi Hanım.
Kızım
Güldem.
Güldem, Güldem
Gülden.
Güldem.
Aha.
diyelim.
Memnun oldum çok.
Ben de memnun oldum çok.
İyi ki geldik.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Çok tatlı bir eviniz var.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Gerçekten çok tatlı bir bahçeniz var.
Teşekkürler.
Yine duygulandım.
Bahçe evvelden daha güzeldi.
Burada insan sürekli duygulanıyor zaten.
Evet. Ağlamamak mümkün değil. <laughs> Ben duydum amcacığım, senin çok elman varmış.
Ben de
Toplatmayı da kıyamıyormuşsun.
bazı geliyorlar, dedim bunlar böyle duracak. Tabii ara ara olanlar var. Çeşit, altı çeşit elmanın ayrı bir zamanı var.
Zamanı var.
Onları toplayacağız biz.
Hı hı. Mehmet amca kıyamaz, elmalarını toplatmaz dediler.
Bu elmamız var. Tabii bunlar.
Çok elması varmış dediler.
Ha. Cide'de en fazla elması olan kişi.
Ya.
300 ağacım var elma.
Kaç yıldır yetiştiriyorsun amcacığım elmalarını?
12 sene oldu. 7 senedir, 8 senedir elma pekmezi yapıyoruz. Ha.
Hepsini sen mi diktin amca?
Evet. 6 çeşit elmam var. Aldım.
Sayabilir misin bize?
Oo, şimdi o zor.
Ha.
Güldem. Fuji, Kala, Pink Lady, Amasya.
Pink Lady.
Naşi armutlarımız var. Naşi Japonya'dan naşi.
Aa, armutlar.
Japon armutlarımız var. Daha büyütüyorum onları, çoğaltacağım. Elma ile armudun ortasında bir tat var. Naşi armutlarında. Japonya'dan gelme.
Bunların hepsini sen getirttin.
Evet.
Peki Mehmet amcacığım, elma pekmezi yapmak senin nereden aklına geldi?
Buyurun.
Çok elman...
Elma pekmezi Cide'nin eski geleneği ama az az miktarda.
Ha. Hı hı.
Ben bunu düşündüm. Bunu elmaları çoğaltırsak pekmezi de çoğaltırız. Ondan biz aşağı yukarı 5-6 sene oldu pekmez yapıyoruz.
Hı. Ailecek mi yapıyorsunuz? Yani
Tabii ailecek yapıyoruz.
ama sanki Sevgi Hanım
Kızımız Almanya'dan geldi pekmez yapmak için.
ya Almanya'dan getirttiniz, burada çalıştırıyorsunuz.
Burada çalıştırıyoruz.
<laughs> Sanki onlar daha çok yapıyormuş gibi geliyor. Daha çok emek veriyorlarmış gibi geliyor.
Gibi geliyor. Veriyorlarmış gibi değil mi?
O kızım gece gündüz çalışıyor.
Annem yapıyor gece gündüz.
<laughs> Yardımcı, yardımcı.
Biz de asistanlık yapıyoruz.
Evet.
Çok komşularımız var.
Komşularımız da yardım ediyor.
Aa.
Sağ olsun iki tane
İki tane çok iyi arkadaşımız,
Komşularımız
çok iyi
komşumuz.
var.
komşumuz. Güllü ablanın kızları.
Komşularımız gayet,
Herkesin eli değiyor ve bu şekilde güzelleşiyor.
Reçel değiyor. Evet, beraber, zaten beraber ekip olarak yapabilirsiniz.
Evet.
Kendiniz hiçbir zaman bu pekmezi yapamazsınız.
Pekmez bir ekip ruhuyla yapılır.
yani tek kişiyle olacak iş değil. Ekip ruhuyla oluyor.
Evet, evet.
Aynen.
Bu 8. yapımımız, 8. tavuğu.
Bu işin şifası burada diyorsunuz.
Ha.
Herkesin eli değecek.
Daha da yapacağımızdan hariç.
Hı hı.
Belki daha 5-6 tane daha yapacağız.
Elmalarımız doğal, katkısız, sadece affedersiniz hayvan gübresiyle başka hiçbir ilaç verilmeden emin olabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Çok sağlıklı çocuklar için, yaşlılar için.
Kendi emeklerinizle yapıyorsunuz.
Evet.
Peki Mehmet amcacığım, senin çocukluğunda annen elma pekmezi yapar mıydı, içirir miydi?
Aa, yaparlardı.
Hı hı.
Yaparlardı. Biz köyde büyüdük.
Pekmezi.
Annemiz eski usul ağaç presiyle yapılıyordu.
Hı hı.
Sıkıyla.
Sıkıyla yapılıyordu.
He. Hatta bizim daha o aletler duruyordu yakın zamana kadar.
Hı. Yine duygulandırdın beni amca.
Hı.
Yine duygulandım.
<laughs>
<laughs> O tahta kaşık yukarıya <laughs> yükseldikçe ben duygulanıyorum.
Hep duygulanıyoruz. <laughs>
<laughs> Bu kadar pekmezi siz ne yapıyorsunuz? Ailecek yemiyorsunuz herhalde.
Yok canım.
Gördüğüm kadarıyla çok az kişisiniz.
Biz bunu Cide'de benim elma satış yerim var.
Tamam.
Standımız var.
Hı hı.
Standta satılıyor. Biz topluyoruz, o satışa bakıyor.
Hı hı.
Biraz öyle paylaşıyoruz işimizi.
O benim hanım da satıyor.
Hı hı.
İstanbul'a mesela ki biz 5 kilo, 10 kilo gönderiyoruz bazı.
Hı hı. Elma pekmezi nasıl yapılır?
Elma pekmezi önce yıkanır elmalar.
Hı hı.
Bir havuzda yıkanır.
Hı hı.
Ondan sonra havuzdan çıkar elmalar.
Hepsi elden geçiyor. Tek tek keserek çekirdekleri ve içinde çürümüş yerleri varsa hepsi atılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra makinalarımız var.
Kurtları da sevgiyle çıkarıyoruz içinden.
Kurtları, kurtlu çünkü
Kurtlarını, evet.
Kurtlarını.
elmalarımız kurtlu
Çünkü organik olduğu için
Asıl güzel elma, evet.
olduğu için
elmalar doğal olduğu için kurt olabiliyor. Onları temizliyoruz
olabiliyor.
Hı hı.
içinden. Ondan sonra anne.
Ondan sonra makinamız var. Şimdi büyük robotlar yapmışlar. Onda gayet rahat parçalanıyor elmalar.
Hı hı.
Ondan sonra sıkım işi geliyor. İşte en zor şey o.
Peki eskiden makineler yokken siz bunu nasıl yapıyordunuz?
Yokken ya o zaman ahşap şeylerde, sıkılarda, ahşap elle dövülerek tek tek elmalar.
Ahşap, yani iptidai şekilde yapılıyordu.
Ama
Sıkı mı deniyordu ona?
Sıkı deniyor, evet, sıkı deniyor.
Hı hı.
Ağaçtan yapılıyor.
Hı hı.
Köy kadınları onu çevirerek sıkıyorlar. Ama şimdi zahmetli bir iş.
Ne kadar zahmetli bir iş.
Şimdi olsun biraz modernleşti. Elektrikle artı yapılıyor, parçalanıyor.
Şimdi artık makinelerle.
Ondan sıkımı da gene iki kişi böyle çevire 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 posasını indiriyorlar, böyle suyu çıkıyor.
Hı. Yani şu an teknoloji gelişmesine rağmen yine de
Şöyle parmak gibi.
gene
zahmetli diyorsunuz.
Gene de zahmetli.
zahmetli, gene zahmetli tabii ki, tabii ki sıkması.
Tabii büyük zahmetli bir iş.
Gözlerim yandı. Teknoloji denince ben bir duygulandım.
Şimdi.
<laughs> Çok artık duman.
<laughs> Duman seni duygulandırıyor ama böyle odun ateşinde buraya bir kışlık odun yanıyor burada neredeyse.
Hı hı. Evet, gerçekten.
Emek çok. Arkadaşlarımız, komşularımız uğraşa uğraşa onu son damlasına kadar suyunu çıkarıyorlar.
Evet.
Sular büyük kaplara alınıyor, büyük kazanlara ve bir gece bekletiliyor. Ertesi günü tekrar onu süzerek, her seferinde tülbentle süzüyorlar.
Hı hı.
Süzerek bu kazana boşaltılıyor ve kaynatma işlemi de 6 saat mi desem, 7 saat mi desem devam ediyor.
Hımm. A, gerçekten. Uzun süre kaynıyor.
Kaynatılıyor ve çok nefis, çok hoş kokulu, lezzetli bir pekmez çıkıyor.
Aromalı bir, evet.
Aromalı pekmez çıkıyor.
Peki Mehmet amcacığım, bu elma pekmezinin faydaları neler?
Buyurun. Bağışıklık sistemini düzeltiyor. Bir, çeşitli mineraller var elmanın içinde.
Hı hı. Hı hı.
Magnezyum var, talyum, kalsiyum.
Siz anlatın.
Sen söyle, sen söyle.
Kalyum, kalsiyum, magnezyum bulunuyor.
Hı hı. Hı hı.
İçinde
Tabii fazla kaynadığı için vitamin olayı olmuyor ama mineralleri mühim.
mineralleri çok.
Hı hı.
Ve diyorlar ki, ben çok hanımdan duydum. Biz çocuklarımızı grip oldu mu hemen sulandırıp içiyoruz, geçiyor. Baş ağrısı geçiyor, ateşi düşüyor.
Hı hı.
Çok kişiden duydum.
Evet.
Ben yapmadım ama çok kişiden bu faydaları olduğunu duyduk bu şekilde.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Evet.
Benim de annem yapıyor. Ben de kesinlikle her hastalandığımda evet içiyorum, kesinlikle öyle.
Yapıyor da değil mi? Ya işte içiriyor değil mi? O ne güzel, ne güzel.
Hafif sıvıtıyorlar. Sulandı mı hafif boğazları gayet rahatlatıyor.
Hı hı.
Boğaz ağrılarını.
Biz şu an duman altında Mehmet amcayla birlikte çalışıyoruz, çekim yapmaya çalışıyoruz.
Duman altında çalışıyoruz. Evet. Ama gözlerimiz yaşlanıyor.
Evet.
Bu sevinç yaşı olabilir.
Evet.
<laughs>
<laughs> Benim de pekmezde bir küreğim olsun istiyorum. Ben de karıştırabilir miyim?
Tabii tabii, ne güzel. Tabii
Tabii.
Tabii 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 karıştırabilirsiniz.
buyurun.
Çok güzel.
Bu şekilde, değil mi?
Evet, dibini.
Evet.
Sizin de
Hı hı.
Dibine.
emeğiniz var şimdi bunda.
Dibinde, evet, gerçekten öyle oldu.
Ya hakkınız o, hakkınız var şimdi.
<laughs> Tadına bakmak isterim mutlaka.
<laughs> Evet.
Mehmet amcanın pekmezlerini yapmasına ben de yardım ettim. Olur da Cide'ye yolunuz düşerse Mehmet amcanın elma pekmezini denemeden gitmeyin. Ben o elma bahçesini görmek istiyorum, iznin olursa.
Tabii göreceğiz, İnşallah göreceğiz. Ve hep beraber
Tamam, oraya da gideceğiz o zaman.
oraya da gideceğiz.
Çekim yapabilecek miyiz?
Tabii, tabii yapabilirsin. Cide'nin en gösterişli caddesinde iki tarafı yol.
Evet, biliyorum ben senin bahçeni. Çok meşhur bir bahçe.
Meşhur bahçe.
Elmazar.
Elmazar ismi de.
Elmazar.
Elmazar.
Sorarsanız herkes bilir.
Hı hı.
Elmazar.
Zaten elma dediğiniz zaman ilk akla gelen kişi Mehmet amca. Olur da Cide'ye yolunuz düşerse Mehmet amcanın Elmazar bahçesine uğrayabilirsiniz.
Elmazar'a uğrayın.
Elma pekmezinin tadına bakabilirsiniz.
Şu an Mehmet amcanın seyirlik elma bahçesindeyiz. Mehmet amcacığım, kolay gelsin.
Sağ olasın kızım, sağ olasın.
<laughs> Nasıl gidiyor satışlar?
Böyle satıyoruz.
<laughs> Cevizlerin de var, fındıkların da var.
Fındığım da var.
Elmanın her çeşidi var. Elma pekmezinin, elma pekmezinin son hali.
Pekmezim var. Ekstra. Ha, he. Sirkemiz var, elma sirkesi, armut sirkesi.
Hı hı. Armudun da mı sirkesi oluyormuş?
Aa, şahane.
Aa, onu ilk kez duydum.
Şahane. Cevizlerimiz çetner, ince kabuklu, tatlı.
Hı.
Yalova cevizi. Bunu dikeli ben 40 seneyi geçti.
Hı hı.
40 seneden beri ben bunu burada satıyorum.
Mehmet amcanın kimsenin giremez dediği elma bahçesine biz girdik. Birazdan elma toplayacağız, değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
İzin veriyor musun Mehmet amca?
Tabii, tabii, şahane, size her şey serbest.
Tabii biz işin şakasındayız. Mehmet amca herkese elma toplaması için izin veriyormuş.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Herkes istediği gibi alabiliyormuş.
Herkes elma toplayabilir, istediği gibi yiyebilir.
Ay, çok tatlısın amca.
<laughs> Hadi tabii toplayın.
Toplayalım o zaman biraz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.